Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Mini World'de yaptığım bir tarlayı aman işte çiftliği göstereceğim. Aa, buradaki domuzlar büyümüş galiba. Neyse tamam arkadaşlar. Buradaki domuzlar büyümüş. Hemen o zaman tekrardan bunları bir yavrulatalım. Hemen gelin. Heh. Bakın şimdi arkadaşlar. Bunlar yavrulayacaklar. Hepsinin yavrusu var. Bakın. Ama bu domuzun yavruları bir sürü ve mini mini minnacık. Çok tatlı değiller mi? Neyse arkadaşlar. Buranın girişi yok ya. Girişini yapmayı mı unutmuşum ben? Evet. Neyse. Boş ver arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar. Hemen şurayı da yapalım diyecektim de. Ya buradaki nerede büyümüş. Hemen arkadaşlar buradan tekrar yem alalım. Arkadaşlar buğday. Hemen şu ikisini çiftleştirdim. Hemen olun bakayım. Hadi. Hadi hadi video edelim. Tamam. Bakın bir tane minicik bir tane yavru. Oo, çok tatlı. Bakın. Arkadaşlar bakın burada da bir tane buzağı kardeş var. Buradaki inekler çiftleşerek oldu. Bakayım şarjımız olmuş. Tamam. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi domuzlar. Şimdi arkadaşlar binebildiğimiz hayvanlara sıra gel sıra. Bir dakika, ben niye kapıyı kullanmıyorum ya? Hemen arkadaşlar içeri bir göz atalım. Hemen burada iki tane dinozorumuz çiftleşmiş durumda ve böyle bir yavru elde etmişler. Gayet de güzel. Şimdi burada da bir tane tarlamız var. Arkadaşlar buğday yetiştirdiğimiz bir tarla gerçekten çok güzel. Sazlık gibi görünüyor ama aslında buğday bunlar. Olsun. Hemen bakalım bunun canı 121'de 121. Bunun canı da 120'de 121. Hemen arkadaşlar bence ama ya yok artık. Tamam. Hemen arkadaşlar şöyle bir gündüz yapalım. Buna bakılabiliyor mu? Yok, ona bakılmıyor. Hemen arkadaşlar tarlamızı da göstermiş. Sıra deve kuşunda. Arkadaşlar deve kuşunun da yavrusu çok güzel. Bu deve kuşunun yavrusu yok. Hemen onda Adı neydi? Heh. Onu da bir şey yapalım. Hemen çiftleştirelim. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir hayvan. Bakın şuna bakın ya. Şuna bakın, çok tatlı. <laughs> Ağzını görüyor musunuz? Konuşuyor. Doğar doğmaz konuşmayı. Arkadaşlar bu da çok tatlı ya. Değil mi? Çok tatlı oynuyorum. Buradaki tavuklarda da bence en tatlısı bu. <laughs> Bu civciv çok tatlı değil mi? Şuna bakın ya. Çok tatlı. Ay yerim ben seni. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Yerim ben seni. <laughs> Neyse, çok tatlı bakıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu çiftliğimizi daha da büyütmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de büyüteyim sizin isteklerinize göre. Büyütme derseniz büyütmem, büyütün derseniz büyütürüm. Hatta arkadaşlar video kısa olması ne kadar diyor. Oho, daha 4 dakika olmuş arkadaşlar. Hemen arkadaşlar biraz daha bir çekelim. Hemen şurayı bir şuraya da şöyle bir yer yapalım ya. Değil mi? Saman balyaları olsun. Samanlık olsun, evet. Evet, samanlık olsun. Depo gibi bir yer olsun. Şurada da civcivler var. Ben koymuştum onları oraya. Kuru ot yığını. Yani saman. Kuru ot yığını. Ama burada geçiş varmış orada. Aa, kutup ayılarında da buradan da geçebiliyormuşuz. Bir geçiş daha yapmışım. Olsun ha. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bunları nasıl büyüttüğümü göstereyim sizlere. Öncelikle onları büyüttüğüm yemleri göstereyim. Hemen son yani şeyleri böyle tabi doğru, yavrulatma malzemelerini göstereyim size. Tavuğu göstermeyeceğim yalnız. Tavuğu biliyorsunuz zaten, yumurta şey yapıyorsunuz. Öyle oluyor. Başka ne var? Şu var. Arkadaşlar bu ve bunun. Şimdi bu jambon, bu kutup ayılarının. Aa, bakın şey büyümüş. Yavrusu büyümüş. Bu kutup ayılarının. Bu raptorların. Bu raptorların. Bu deve kuşların.
Sonra tavukları göstermeyecektim. Domuzları göstereyim ben. Domuzlar da şundan. Neredeydi o? Burada. Bu havuç yemeğinden. Hatta bir kere daha şey yapayım. Çiftleştireyim. Bunların yavruları çok fazla oluyor arkadaşlar. Bir kere daha yavrulatabiliyor muyum? Olmuyor. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Hatta dur. Yapmadan önce şöyle bir şey yapayım. Kapı. Yok. Ha tamam orada. Bu da olabilir. Hatta bu olsun. Arkadaşlar bu daha iyi bence. Yine yani sizin zevkinizle. Yani bence bu olsun. Yani siz yine de istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şurayı daha yapalım. Arkadaşlar <laughs> onlar orada kavga ediyor. 3 kişi birlikte kavga ediyor. Sonuncu var yani 2 2 2 2 ikilik kavga ediyorlarsa bir kişiliğe yazık ya, ona haksızlık oluyor. Hemen arkadaşlar. Daha sonra ben kavgayı ayıracağım yani içiniz rahat olsun, merak etmeyin. Kavgayı ayıracağım. Gidip. Hemen arkadaşlar gidelim, kavgayı ayıralım. Ne oluyor burada? Alan için mi şey yapıyorsunuz, kavga ediyorsunuz? Al sana, al. Kaçamasınlar, şuraları kapatayım. Al. Kaçamazsın. Evet, yine mi kavga ediyorsunuz? Yok artık ya. Gidin. Kış. Yok artık, bir tane daha mı? Gidin. Hı.
Arkadaşlar neyse. Hemen şimdi gidip bakayım ne kadar süre olmuş. 9 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, biraz şimdi sonlandıralım videoyu. Evet, bu çiftliğimi eğer sevdiyseniz yorumlara yazın. Bence çok güzel oldu. Umarım size beğenirsiniz. Sonra isterseniz başka şeylerde bir sürü şey de yapabilirim. İsterseniz. Şimdi şöyle vurabiliyor muyum bakayım? Yok, olmuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu videodan bu kadar olsun. O zaman hepinizi sevdiğimizi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevdiğimizi unutmayın. Ve bye bye.